Ben bir şeyden sadece, bak Memduh abinin yorumları çok kıymetli tabii ki ama bir şeyden biraz şüpheleniyorum. AK Parti tarafı o sosyal medya gücüyle ya da sosyal medyada bunların adına konuşan bazı tipler var. İşte ya da böyle ne bileyim hani troll falan deniyor işte onlara. Böyle propaganda yapanlar falan var böyle. Onlar çok ilginç. Böyle turpun büyüğü kim? Turpun büyüğü kim derken böyle turpun büyüğü aslında işte Özgür Özel. İşte Özgür Özel'in Erdoğan karşısına çıkması gerekiyor. Özgür Özel çok güçlendi ve İmamoğlu'nu ağızlarına bile almıyorlar. Abi ne zaman böyle bir durum olsa ben biraz şüpheleniyorum. Çünkü böyle bir şekilde seçime giren Erdoğan hep kazandı. Ya kazandı yani bu şekilde. Yani daha önce de işte Mansur Yavaş, İmamoğlu falan diyorlardı. Hep Kılıçdaroğlu'nu muhatap aldılar. Ama onları almadılar ve Kılıçdaroğlu aday oldu. İşte Erdoğan kazandı. Ekmeleddin İhsanoğlu oldu. Erdoğan kazandı. Muharrem İnce oldu. Erdoğan kazandı. Şimdi de ilk defa işte İmamoğlu, hatta bakın Ümit Özdağ bile, İmamoğlu, Ümit Özdağ tarafı ikisi birden iyi gidiyorlardı. Hatta daha da ileri gideyim. Ümit Özdağ, İmamoğlu ve Selahattin Demirtaş. Bu üç isimin Erdoğan'a karşı muhalefeti gerçekten seçmende bir etki yapan bir muhalefetken üçü de içeride. Ama şimdi onlarda böyle bir Özgür Özel'i muhatap alma var. Ha bak dediğin olabilir. Özgür Bey kazanabilir. Bu aralar fena gitmiyor. Ama sevgili seyirciler hep beraber sorgulayalım. Bakın yazın chatte okuyacağım. Ne diyorsunuz? Yani orada sanki bu oyun var, hükümetin oyunu. Acaba yine mi plana sadık kalacağız? Bilmiyorum ama <laughs> bir şeyler mi çeviriyorlar? Yani bilmiyorum yani.
Ama bak şunu kaçırmayalım. Lütfen şunu kaçırmayalım. Recep Tayyip Erdoğan bu anayasa uzlaşmasını yapacaktır. Özgür Özel de bu Cumhurbaşkanlığı koltuğuna bu şartlarda oturacaktır. Ne garantisiyle? Cumhurbaşkanlığının elinden yetkileri gitti mi Özgür Özel Erdoğan'a ne yapacak ya? Şimdi bu şartlarda bu yetkilerle İmamoğlu Cumhurbaşkanı olsa fikri pekişmiş, intikam duyguları şişmiş, hele babasının o bedduası müthiş. Bak tekrarlıyorum, müthiş. Dolmuş aile, dolmuş. Bu İmamoğlu Cumhurbaşkanı olsa ilk yetkisini Erdoğan ve ailesini hapse atmak için kullanır. İlk yetkisini. İkinci yetkisini Anayasa Mahkemesi'ndeki Erdoğan atadığı üyeleri birer kul bularak hapse atmak için kullanır. Kul bularak, tekrarlıyorum. Yetkisi çok abi. Acayip yetkisi var. 2 tane kanun hükmünde kararname, 3 tane kanun hükmünde kararname, bitti iş. Ama Özgür yapmayabilir. Özgür Cumhurbaşkanı olursa Erdoğan'dan neyin intikamını alacak? Siyasetçi. Neyin intikamını alacak?
O zaman bu bir gerçek anlamda muhalefet,
Erdoğan bak üstüne basa.
gerçek anlamda abi gerçek anlamda muhalefetin zaferi olarak bu geçmezken o zaman Erdoğan'ın anlaşmalı bir şekilde Özgür Özel'e tahtı verdiği bir anlaşma olur ama İmamoğlu öyle olmayacaktı. Orada başka bir şey vardı. Yani senin dediğine göre.
Anlatmaya çalışıyorum işte ya.
Anlatmaya çalışıyorum ama öyle çok öfke toplayacağımı. Sonra gene geçecek üstünden birkaç ay, 3 ay, 5 ay, ya bu dede haklıymış diyecekler. Yani ne yapayım?
Evet sevgili seyirciler, boykot gündemi var biliyorsunuz öte yandan da. Muhalif cephede boykot konusunda gerçekten iyi bir motivasyonla organize oldular. Gördüğüm kadarıyla da sosyal medyada olsun, diğer taraflarda olsun herkes bir paylaşım yapıyor.
Böyle demokrasi olmaz. Bir ana muhalefet partisi bir miting yapıyor. 2 milyon 200 bin kişi gidiyor. Emniyet raporu 2 milyon 200 bin kişi gidiyor. Sabahta haber değil. ATV'de haber değil. Hürriyet'te haber değil. Milliyet'te haber değil. Star TV'de, Show TV'de hiçbirisinde haber değil. Bu rezillik bu. Bu rezillik. Bir köpek bir çocuğu ısırdığı zaman bütün televizyonlar, bütün herkes haber yapıyor. Doğru. Ama bir köpeğin de bir çocuğu ısırması doğal. Normal şartlarda haber nedir? Çocuğun köpeği ısırması haberdir, değil mi? Yahu bu ülkede 2 milyon 200 bin kişilik bir mitingi göstermeyen medyaya boykot uygulanmalı. Başka hiç lamıcım yok. Benim yaptığım, çalıştığım gazete bile yapsa böyle bir adaletsizlik, böyle bir basın ahlakına aykırılık, ben kendi gazetemi de tenkit ederim. Ama benim gazetem haberi en kral şeklinde verdi. Erdoğan konuşuyor, benim gazetem Erdoğan'ın haberlerini de veriyor. Bahçeli konuşuyor, Bahçeli'ninkileri de. Gazetecilik bu. Merkez medya bitti Türkiye'de. Kim bitirdi? Erdoğan bitirdi. Bir taraf olan bertaraf olur dedi. Hepimizi perişan etti. Şimdi Özgür Özel deseydi ki şu, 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 şu gazete, şu televizyon, şu radyo, şunlar, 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 şunları boykot ediniz. Çünkü bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 100 yıllık geleneklerini, demokrasi geleneğini, cumhuriyet geleneğini, laik sistem geleneğini, özgür basın geleneğini yıktılar. Sırf menfaat için yıktılar. Böyle açıklamalar yap. Eğer o gazeteler satışı birden kesilse, ki çok zor tabii. AKP'liler alır onlar yine. Buna lafım yok. Ama sen abi şimdi binlerce, on binlerce işçi çalıştıran şirketleri boykot. Bana göre yapma. Neden yapma? Onu da söyleyeyim.
Ama abi orada şöyle bir şey var abi.
28 Şubat sürecinde
Özür dilerim ama orada bir şey var. Hani bu dediğin gibi binlerce çalışan kişiler var hakikaten doğru. O yani önemli ama nasıl zengin oldular? Yani kamu ve devlet desteğiyle zengin olma ihtimallerini görerek
o zaman bir dakika. Yani şimdi Espresso Lab diye birisi, bir şirket diyelim ki.
Ha, tamam, pardon.
Ya bilebildiğim kadarıyla eski emniyet müdürü Susurluk'taki kazada ölen Hüseyin Kocadağ'ın oğlu galiba açmış. Bilmiyorum. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Olabilir de olmayabilirdi. Neyse. Şimdi bak canım benim.
Mehmet Cengiz'i veto edebiliyor musun? Boykot edebiliyor musun? Boğaz köprülerinden geçme. Diyelim ki geçmedin. Onların yaptığı, inşa ettiği havaalanlarından uçmadın. Onların yaptığı kara otobanlardan geçmedin. Abi yine parayı sen vereceksin. Adamlar işi öyle garanti almışlar ki, öyle garanti <laughs> almışlar ki bir tane otomobil geçmese o gün 1 milyon otomobil geçmiş gibi otomobil parasını alıyorlar devletten. <laughs> Sen gene veriyorsun, ben veriyorum. Süleyman Demirel rahmetli bunu söylemişti. Kuracaklar bir kulübe demişti yolların sonuna, oradan para toplayacaklar. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunları anlatmasını isterim. Mehmet Cengiz'i protesto boykot edemiyorsun. Erman Ilıcak'ı boykot edemiyorsun. Doğuş'un inşaatlarıyla ki bankası galiba artık tamamen İspanyolların oldu. Ama sen kalkıyorsun, ne yapıyorsun? Bazı şirketleri 28 Şubat'ta 28 Şubatçılar yeşil sermaye diyerek o dönemin hükümetine, daha doğrusu Refah Partisi'ne destek veren şirketlere boykot uyguladılar. O şirketler bugün Türkiye'nin en büyük şirketleri haline geldi. <laughs> Yani şimdi CHP boykot yapıyor. Mehmet Şimşek ellerini açmış, Allah'ım şükürler olsun CHP imdadıma yetişti diyor. Çünkü genele en son açıklama genel boykot. Tamam mı abi? Mehmet Şimşek'in politikası neye dayanıyor? Sen iktisat programları yapan bir genç adamsın. Sıkı para politikasına. Yani para harcamayın demeye dayanıyor. İşte CHP de onu yapıyor şu anda.
Ya orada ben abi ben tabii işin ekonomik boyutları anlamında da <chuckles> ben işin ekonomik boyutları <chuckles> ben sana katılıyorum.
<laughs> Para harcamayın diyor. <laughs> Mehmet Şimşek çok memnun yani hayatında.
Ekonomik boyutları anlamında ben sana katılıyorum ama tabii orada ya diyorum ya, Türkiye Cumhuriyet tarihinde böyle olaylar ben görmedim sevgili seyirciler. Memduh abi, yani bir ana muhalefet partisi evet işte bir kahveciyi ya da işte diğer firmaları da boykot ediyor. Ama bir gün sonra bir bakıyorum koskoca devlet erkanı orada kahve içiyor. Yani ben hani böyle bir şey görmedim ya. Ya bu ülke ne hale geldi?
Abi bu normal, bak tekrarlıyorum, bak bu normal, bak Ferit.
Abi. Ama abi sizin ne işiniz var ya?
Şimdi çok bak
Dışişleri Bakanı orada şey kahve yudumluyor falan böyle. Ne yapıyorsunuz ya? Allah Allah.
bak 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 yavrum, herkese sesleniyorum, herkese lütfen. Ben boykotlara, bu tür boykotlara karşı olduğumu söylüyorum. Bu CHP'ye itiraz anlamında değil. Boykot yapmayın demiyorum. Yapın abi, bana ne, beni ne ilgilendirir ya? Ben fikrimi söylüyorum. Demokrat Parti milletvekillerinden birisi 1950'li yıllarda benim hemşerim, akıl ve ruh hastalıkları ordinarius profesör Mazhar Osman Beyefendi'ye deli dedi. Mazhar Osman'a deli dedi adam. Mazhar Osman güldü. Sen bana deli dersen kimse inanmaz dedi. Ben sana deli dersem herkes inanır dedi. Bak canlarım. Bu AKP var ya, bu AKP. Bu AKP Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en intikamcı, en müntekim, en gaddar, en acımasız siyasi iktidar. Eğer bunlar şu parti CHP, şu şirket CHP'li, bu şirket CHP'li, şu şirket de CHP'li, bunun patronu CHP'ye yardım ediyor demeye, kendi gazetelerinde ilanlar vermeye, haberler yaymaya, o gazetecileri var ya, o satılık gazetecilerle başlarsa şirketler perişan olur. Yani CHP'nin yaptığı bu şirketleri batırmaz. Ama AKP yaparsa CHP'nin zannıyla o şirketlerin hepsi perişan olurlar. Yapmayın etmeyin ya. Allah aşkına biraz akıllı davranalım.
Abi ben işte yok abi ben abi duygularımızla doğru yapmayalım.
Duygularımızla siyaset yapmayalım. Aklımızla siyaset.
O kadar haklısın ki ama şu var. Ben de şunu diyorum. Hani bir taraf hadi iktidara gelmek için böyle işte boykot yapıyor. Sen benim Cumhurbaşkanı adayımı engelledin diyor.
Abi böyle iktidar olunmaz ya Ferit, böyle iktidar.
Hayır ama abi tamam da hayır abi diğer tarafınki daha beter.
Ya Ferit, böyle iktidar olunmaz.
Onu diyorum yani. Evet.
Tamam ama bu bir realite. İmamoğlu'nu hapse atan hukuk mu? Belediye başkanlarını görevden alan, hapse atan hukuk mu? Bağımsız bir yargı mı var Türkiye'de? Attılar. Attılar. Yarın öbür gün bütün bunların gazetelerinde, televizyonlarında kendi düşman oldukları, isim vermeyeceğim, devasa ve namuslu, şerefli, haysiyetli, onurlu TÜSİAD şirketlerini hedef göstermeyeceklerini kim biliyor? Garantisini.
Vallahi ihtimaller arasında olabilir. Başta Koç grubu. Evet.
Ya isim vermek istemiyorum, hayır. Ama yani Özgür Bey tamam kabadayılık yapıyorsun, konuşuyorsun tamam da ama sen şu anda hem sana manen destek veren, hapse girmeyi göze alan TÜSİAD'ın başkanlarını çiğniyorsun, onları tehlikeye atıyorsun. Hem de hiçbir etkisi olmayacak, sinek vızıltısı gelecek bir boykota kalkışıyorsun. Yapma kardeşim. AKP'yi anlatacak o kadar çok malzeme var, o kadar çok malzeme var ki. Ya Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzük muhabbetini göster, bütün şehirlerdeki billboardlara video şeklinde yayınla. 24 saat yayınla. 24 saat yayınla kardeşim.
Niye yayınlamıyorsun? Recep Tayyip Erdoğan'ın boykotu desteklediği, boykota destek verdiği zamanında konuşmaların videoları birer dakika sürüyor ya. Büyük şeylerin hepsi sende. As o billboardlara, orada canlı yayınlansın onlar. Recep Tayyip Erdoğan 2008'de şöyle söylemişti, 2025'te şöyle söylüyor. Siz buna mı güveniyorsunuz diye. Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili kurulan şeyi yayınla. Ne o? Dağ eşyalarıyla yapılan kurgu videoları yayınla. 17-25'teki görüntüleri yayınla, konuşmaları yayınla. Hadi yap. Muhalefet bu. Muhalefet bu. Ama onu yaparsa ne diyecek Tayyip Erdoğan? FETÖ'cü bunlar diyecek. CHP. Ondan korkuyorlar. Ya CHP'ye FETÖ'cü denmesin diye CHP yapabileceği bütün yanlışları yapıyor. Akıllı, yani Tayyip Bey'in yakınında müthiş zeki stratejistler var. Müthiş. İçeride yüz binler yatıyor belki KHK'dan. Sen bugüne kadar Özgür Özel'in ağzından bir tane KHK'lıyı savunduğunu duydun mu? Günahtır bunlara dediğini duydun mu? Yazıktır bu insanlara. Bunlar ne suç işlediler dediğini duydun mu? Ve o insanların hepsinin hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tahliye kararı. Yok demiyor. Neden?
Evet.
Erdoğan diyecek ki FETÖ'cü bak, bak KHK'lıları savunuyor FETÖ'cü. <laughs> Ya ben bu CHP'yi anlayamıyorum ya.
Ama tabii yani yok yok, ben abi yok seni anladım. Doğru söylüyorsun ama tabii tek şey yaptığım, yani itiraz ettiğim şey şu: Ekonomiye bir darbe de olsa ne olursa olsun, içinde bulunduğumuz sistem.
Yok ya bundan darbe olmaz. Bundan darbe olmaz ekonomiye.
Hayır, şöyle, yani gençlerin, çocukların en büyük itirazı şu: İçinde bulunduğumuz sistem ve kamu kaynaklarıyla beraber ve destekle beraber kim zenginleşmişse, ya ben açayım abi o zaman şeyi, hadi bakalım. Bana bir açtırsın bakayım, devlet ya da herhangi bir kuruluş yani. Böyle art arda tekel tekel olacak şekilde bir sürü dükkân mükkân falan. Kahveci mahveci fark etmez artık.
Hangi?
Her neyse yani. Abi çökerler bana.
Ya ona bakarsan
Ben biliyorum abi, bilmiyor muyuz sanki bunları ya ama birileri bunu yapıyor. Bir de boykottan sonra devlet erkanı da oraya gidiyorsa o zaman karşı taraf daha da kızgınlaşıyor. Yani
yavrum sen haklısın çocuğum. Ben sana hayır demiyorum.
ya burada bir dengesizlik var, haksızlık var.
CHP elbette bak tekrarlıyorum. Eğer konu iş dünyası olmasa, sade kahveyle kalsa, kahveciyle kalsa mesela. Ama abi ki Murat Ülker'in ailesi 28 Şubat'ta boykota uğramış bir aile, Sabri Ülker şirketleri. O zaman Sabri Ülker bugünkü servetin ya da Ülker grubu bugünkü servetinin %10'una bile sahip değildi. Boykot bitti. Boykot yapıldı. Sonra ne oldu? İktidara geldi Sabri Ülker'in desteklediği parti AKP. Bugün Ülker Türkiye'nin bugün yayınlandı Amerika'dan. Bir numaralı en zengin adamı.
Yarın bir gün bunlardan sonra ben bilmiyorum ama yani ne olabilir? Bunlar daha zengin olurlar. Mesela kamu parasıyla zengin olanlardan bir tanesinin Bayraktar Holding olduğu iddiası var ya da neyse o damatların, değil mi? Ya ne yapacağız şimdi biz çarşamba günü ben gidip bir tane drone mu alacaktım?
İddiası var evet.
Ya da neyse SİHA mı alacaktım? Yok abi. Boykot ettikleri insanların hem günlük ihtiyaç maddeleri hem de yazık günah. Şimdi bu akp, vicdansız akp, bu vicdansız iktidar, bu acımasız iktidar, bu hukuk tanımaz iktidar yarın bir gün bunlar hepsi CHP'ye yardım ediyorlar diye bütün şirketlere bir de terörle iltisaklı der mi? Hakimleri var mı kardeşim? Var. Yargıçları, savcıları var mı? Var. Haydi bakalım bütün kocaman devasa holdinglerin genel başkanlarını, CEO'larını, yönetim kurulu başkanlarını terörle iltisaktan içeriye. Ne yapacaksın abi? Ay ne yapacaksın abi soruyorum.
Peki abi bir de şeyi söyleyeyim.
Yani bir adım atarken bir tarafa zarar veriyorsun, tamam diyelim ki düşünüyorsun zarar veriyorsun ama kendine sana destek olanlara da zarar verip veremeyeceğinin hesabını yapacaksın. Yapmıyorsan sen akıllı bir siyasetçi değilsin. Halkın duygularını okşamak çok güzel. Halk dal kavukluğu harika bir şey. Türkiye işte halk dal kavukluğu bu hale getirdi. Halk dal kavukluğu. Her seçim öncesi ver 5 daha bas bas paralar Leyla'ya. Sonra bak bu ay ne oldu? İTO enflasyonu kaç geldi? İstanbul'da Mart ayında 3.79.
Yine yüksek.
3.79. Yıllık enflasyon 46.95. Yani yapmayın Allah aşkınıza, etmeyin eylemeyin ya.
Ben bir yani tamam haklısın abi. Ben bir sistemden bahsettim. Olay o. Liyakatsizlikten bahsediyorum. Yoksa tabii ki boykot o ayrı bir şey. Liyakatsizlik varsa
Onlara evet, orada seninle beraberim.
yani birileri insanlara iş veriyor tamam ama kamu desteğiyle beraber de voleyi vurup da hayatını yaşıyorsa ona ben dur derim. Böyle bir sisteme de abi karşı çıkarım yani söyleyeyim yani. Yoksa isterse 500 milyon kişiye şey versin, iş versin ama liyakatsiz bir şekilde para kazanıyorsa hele ki devlet desteği de varsa sorun var demektir. Bak varsa diyorum. O ayrı bir şey. Yani ki yani devletin de desteğini <laughs> daha ne olsun yani heyet halinde şey devlet çay içmeye gidiyor ya böyle bir şey olabilir mi ya Allah Allah ilginç. Neyse evet.
Bak.
Evet.
Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı %59'dan %20'ye düşüren sadece Bahçeli değil tabii ki. Sosyal medya. CHP sosyal medyayla iletişim kurabiliyor mu?
CHP'li geçinen sosyal medyadaki pek çok aktör, fenomen neyse ne diyorlar sonlara YouTuber, senin benim gibi merkezli duranlarla kavga ediyor abi. Arkadaşım bir tanesi açıklama yapıyor sözde merkez. CHP'lilerin belediyelerin yolsuzluk yaptığına dair belgeler var diyor, değil mi? Öyle diyor, öyle dedi. Bugün diyor ki affedersiniz belge yokmuş diyor. Ben devlet madem böyle bir iddiaya kalkıştı var sandım diyor. Olmaz. İşte o arkadaşı senden benden belki çok daha fazla kişi izliyor. İzliyor. O arkadaşın etkisinde kalıyorlar onlar haliyle. Ama olan bize oluyor. Aklı başında insanlar diyorlar ki ya bu YouTuber'ların hepsi yalancı. Bana diyorlardı ki ya dede sen niye haber yapmıyorsun? Ben haberci değilim. Ben gazeteci değilim. Gazeteci olmadığımı söyleyen ben kendimim bizzat kaç defa. Değil mi? Biliyorsun. Ben gazeteci değilim. Ben sırtıma bir kere kamera alıp da çamurda, yağmurda, karda, kışta haber peşinde koşmadım. Tepeden indim, köşe yazar oldum. Tepeden. Haliyle ben haber yapmam, yapamam. Açık haberi de doğruluğuna emin olurum. Çek ederim. Tekzip var mı diye bakarım. Teyit.org'a girerim. Açık söylüyorum bak, isim reklam da olsun. İsterse reklam olsun. Teyit.org diye bir yer var. Girerim. Teyit.org bu haber doğru diyorsa yayınlayıp yorumunu yaparım. Teyit.org böyle bir haber yanlış düzmece derse habere girmem bile. Ama arkadaşlarımız balıklama dalıyor. CHP'li belediyeler tutuklandı tamam ama haklarında belgeler var. Nereden var belgeler gördün mü? Sonra da özür dilerim diyor. Yanlış yapmışım. Bilmiyormuşum. Demek ki hala bu devlete güvenenler var bizim kendi meslektaşlarımız arasında. Ama baktığın zaman abi harika muhalefet yapıyor. Ya ne ilgisi var kardeşim?
Evet, belki de biraz da şey bir yorum o. Ben abi tamam ama şöyle bir şey. Yani istiyoruz ki öyle bir ülke olalım ki kimse birisinin amcasının oğlu, yeğeninin bilmem nesi olmadan çalışarak liyakatli bir şekilde üreterek gelişmiş ülkelerde olduğu gibi ürünleriyle beraber ön plana çıksın.
Aynen. Aynen.
Hem ülkeye döviz getirsin ya da ülkenin reklamını da iyi yapsın. Böylece kalkınalım. Benim derdim buysa benim ne CHP'yle ne AKP ne başka partiyle hiçbir alakası olmayan bir adamız. Burada sadece
Bak harikasın. CHP Özgür Özel mesela şunu diyebiliyor mu? Sayın Cumhurbaşkanı'nın damadının ailesinin ürettiği SİHA, İHA üretimi konusunda başka şirketlere de lisans neden verilmiyor? Lisans talep ediniz. Hatta gerekirse yurt dışından bu işi yapacak şirketlerle ilgili içerideki büyük, devasa, güvenilir şirketler uzlaşma yapmalılar, anlaşma, joint venture kurmalılar. Ama gittikleri zaman devlet lisans vermiyor. Neden? Çünkü damat. Bu haksız rekabettir.
Bu lafları ben daha önce konuştuğum için beni mahkemeye verdi Selçuk Bayraktar. Kazandı da 65 bin lira ceza yedik. Neyse blokaj yatırdık şeye, icra dairesine. Ödemedik. Şeye gittim, temyize gittim. Haklıyım çünkü ben. Ya ben haklı rekabet istiyorum. Bu benim hakkım. Ama adam benim haklı rekabet istememde sen benim diyor itibarımı düşürüyorsun. Ya ben senin itibarını niye düşüreyim? Sana itibar kazandırmaya çalışıyorum. Sen diyorum ki meşruiyetini gerçekleştirmek için rakibin olmalı diyorum. Bak sen diyorsun ki şimdi tek başına. Hayır. Onun karşısında Starbucks var, Kahve Dünyası var, Kahve Diyar var. Bir sürü şirketler var kardeşim. Böyle bir şey yok. Yani ben doğru bulmuyorum. Ben fikrimi söylemeyecek miyim ya?
Tabii canım, tabii tabii söyleyeceğim.
Herkes fikrini söyleyecek. Memduh Bayraktaroğlu <laughs> söylemeyecek mi ya? Fikrimi söylüyorum kardeşim.
Tabii tabii.
Ama pardon, pardon diyor muyum ki sakın ha yarın hiçbir şey almamazlık etmeyin.
Mesela bir tanesi.
Girin bakkallara, dükkanlara, her yerlerine bir sürü alış. Demiyorum öyle bir şey. Boykota katılmayın demiyorum. Beni ilgilendirmez onlar. Ben iktisadi olarak ve siyasi olarak fikrimi söylüyorum. Stratejinin doğru olmadığı kanaatindeyim ve bu stratejinin başta TÜSİAD şirketleri olmak üzere pek çok şirkete zarar vereceği kanaatindeyim. Üzülüyorum.